Merhaba. Bugün iş dünyasında sıkça karıştırılan iki kavramdan bahsedeceğiz. Pazarlama ve satış. Peki sizce bunlar aynı geminin kaptanı mı? Yoksa farklı gemilerin yolcusu mu? Birçok kişi bu iki terimi aynı anlamda kullansa da, aslında bir şirketin büyümesi için birbirini tamamlayan fakat farklı hedeflere ve yaklaşımlara sahip iki ayrı disiplindir. Şimdi gelin, bu iki kritik fonksiyon arasındaki farkları ve neden birlikte uyum içinde çalışmaları gerektiğini adım adım inceleyelim. Pazarlama nedir? Müşteriyi kapıya getirme sanatı. Pazarlamayı bir çiftçinin tarlayı ekime hazırlamasına benzetebiliriz. Toprağa sürmek, doğru tohumları seçmek ve filizlenmesi için sulamak. İşte pazarlamada, potansiyel müşterilerin zihninde markanız için verimli bir zemin hazırlama sanatıdır. Pazarlamanın temel amacı, farkındalık yaratmak, ilgi uyandırmak ve markaya karşı güven oluşturmak. Yani müşterinin sizi tanımasını, güvenmesini ve bir gün sizden alışveriş yapmayı düşünmesini sağlar. Pazarlamanın öne çıkan alanları, pazar araştırması, müşteriler kim, ne istiyorlar, rakipler ne yapıyor, marka konumlandırma, markanızın pazardaki kimliği ve konumu, içerik üretimi, blog yazıları, sosyal medya paylaşımları, videolar, postalar, reklam ve tanıtım, markanızı daha geniş kitlelere duyurmak, talep yaratma, potansiyel müşterilerin ilgisini toplamak. Kısacası pazarlama, bire çok iletişim kurar ve uzun vadeli bir stratejiye odaklanır. Amacı, satış ekibinin işini kolaylaştıracak nitelikte bir müşteri havuzu oluşturmaktır. Satış nedir? Kapıdaki müşteriyi içeri alma sanatı. Eğer pazarlama tarlayı hazırlamaksa, satışta olgunlaşan mahsulü toplamaktır. Yani pazarlamanın yarattığı ilgiyi somut gelire dönüştürme süreci. Satışın temel amacı, pazarlamanın oluşturduğu potansiyel müşterilerle doğrudan ilişki kurarak onları satın alma eylemine yönlendirmek ve anlaşmayı kapatmaktır. Satışın öne çıkan alanları, birebir iletişim, telefon, posta veya yüz yüze görüşmeler, ürün, hizmet sunumu, çözümün müşterinin ihtiyacına nasıl uyduğunu göstermek, müzakere, fiyat, koşullar ve sözleşme detayları üzerinde anlaşmak, İlişki yönetimi, güvene dayalı ilişkilerle gelecekteki satışların önünü açmak. Satış, birebir iletişim kurar ve genellikle kısa vadeli hedeflere odaklanır. Bir bakışta temel farklar: özellik pazarlama, satış odak pazarın geneli, marka imajı, bireysel müşteri. İlişki yaklaşım bire çok birebir zaman ufku uzun vadeli, stratejik, kısa vadeli, taktiksel amaç farkındalık. İlgi, talep yaratma, anlaşmayı kapatma, gelir elde trafiği, sayısı satış adedi, ciro, kota başarısı. Neden her ikisi de hayati öneme sahip? Bu iki fonksiyonun önemini anlamak için birinin eksik olduğu senaryoya bakalım.
Pazarlama olmadan satış. Satış ekibi, markanızı bilmeyen insanlara soğuk aramalar yapmak zorunda kalır. Bu hem verimsiz, hem maliyetli, hem de moral bozucudur. Satış olmadan pazarlama, harika bir sitesi. Binlerce takipçi ve yüzlerce potansiyel müşteri olsa bile, onları gelire dönüştürecek bir ekip yoksa tüm çaba boşa gider. Modern yaklaşım, birlikteliğin gücü. Artık başarılı şirketler pazarlama ve satışı iki ayrı silo olarak değil, aynı gelir hunisinin iki kritik ayağı olarak görüyor. Bu uyumlu çalışmaya marketing artı deniyor. Pazarlama, satış ekibine nitelikli müşteri adayları paslar. Satış ekibi, müşterilerden aldığı geri bildirimlerle pazarlamanın mesajlarını geliştirir. Pazarlama sahneyi hazırlar, hikayeyi anlatır. Satış ise sahneye çıkar, müşteriyle el sıkışır ve anlaşmayı kapatır. Özetle bir işletmenin sürdürülebilir başarıya ulaşması, bu iki gücü ne kadar uyumlu çalıştırdığına doğrudan bağlıdır. Unutmayın, pazarlama ve satış rakip değil, aynı geminin kaptanlarıdır.